Akli dengesi yerinde olmayan bir kadın hayatta hiç mahremi yok. Vefat ettiğinde onu kabre nasıl koymaları gerekir?
Ee, Rabbim rahmet eylesin.
Aa.
Ee, burada tabii kabre konulma noktasında e, uygun olan bir mahremin bulunması ve mahrem tarafından konulması.
Hı.
Ama böyle bir imkan yoksa, yani bayanın da oraya girme imkanı olmadığından dolayı e, kendisine tutulmaksızın olur.
Hani yapabilseler olur, değil mi hocam?
Ama şu anda öyle bir imkan yoktur.
Evet, şu an örfte yok.
Dolayısıyla bu nasıl yapılmalıdır? Ee, yine oraya koyacak olan kimseler yine yakın tanıdıklarından, komşularından, eşlerden, dostlardan veyahut da dışarıdaki görevlilerden, ki bunu e, görevli olarak yapanlar var.
Hı.
Ama temas etmeden, tutmadan, yani çarşafla beraber, kefende çarşafa konulur, çarşafın iki tarafından birileri tutar, onu o şekilde kabre koyarlar, hiçbir yerine temas etmeden ve yapılması gereken vazife neyse, yani o çarşafla onu belli bir yere koyarlar, üzerine işte tahtalar varsa tahta, yoksa beton kapaklarını koymak suretiyle bu şekilde defin işlemi tamamlanır.
Hı. Evet hocam.
Yani konu aslında kişinin akli melekesinin olup olmaması değil, oraya koyacak olan kimsenin mahreminin bulunmaması.
Evet. Oradaki bayan olması. Hı.
Böyle bir durumda da temas olmaksızın yabancı olan kişiler de koyabilir.